Evet, görüldüğü üzere malzemenin en güzeli var ama bu malzemeyi ülkemize kazandıracak girişimci beyinlere ihtiyaç var. Van Gölü sahillerindeki gerekli düzenlemeler yapılmaması ve insan yaşamına yönelik aktiviteler bulunmaması nedeniyle sahil şeridi günümüze kadar pek gelişme kaydedememiştir. Bu nedenle iki bin dokuz tarihi Van Gölü'nü Sevenler Derneği'ni kurma girişimlerine başladık. İlk etapta sahil şeridinde bulunan beş buçuk dönüm arsa üzerine rekreasyon projesi çerçevesinde plaj, balık lokantası, kafeterya, mesire alanları, çocuk oyun alanları ve çevre düzenlemesi ile ilgili projelerimizi geliştirdik. İnşallah önümüzdeki yıllarda yapılacak bu projelere halkımızın gerekli desteği vereceğini umarak bu girişimlerimize başladık. Saygılarımla sunarım. Dernek Başkanı Murat Türkan.